Vlad and Niki.
Hangi cisimlerin batacağını veya yüzeceğini öğrenelim.
Tamam. Hadi git.
Arabam batıyor.
Evet.
Kutumu deneyelim.
Evet.
Tamam.
Kağıt.
Ah, bu yüzüyor. Daha fazla nesne bulalım.
Evet.
Tamam.
Uçaklar.
Bu taraftan. Ne seçmeli? Bu?
Evet.
Tamam. Hadi burada bulalım.
Belki toplar.
Tamam. Çekiç. Ah, kontrol edelim. Ne dersiniz? Batıyor mu, yüzüyor mu?
Yüzüyor.
Tamam. 1, 2, 3, hadi. Bu top yüzüyor.
Evet.
Doğru, aferin. Sanırım o yüzecek. Aa, yüzüyor. Halteri kontrol edelim. Ah, çok ağır.
At.
Hadi kontrol edelim.
Battı.
Ah, ah, battı. Yüzdü. Önce battı ama şimdi yüzüyor.
Evet.
Aa, oyuncak araba.
Yüzecek.
1, 2, 3, hadi. Oh, yüzüyor. Ne dersin, yüzer mi batar mı?
Batar.
Kontrol edelim. 1, 2, 3, at. Yüzüyor, aman tanrım. Battı. Çekiç ne olacak?
Batacak.
Kontrol edelim.
Batı.
Evet.
Yüzecek.
Kontrol edelim. Ah! Aa, yüzüyor. Batar mı, yüzer mi?
Batacak.
Battı, evet.
Daha fazlasını yapalım.
Yüzüyor.
Nın nın nın.
Yüzecek.
3, 2, 1, git. Huu. Huu. Biri yüzüyor ve üçü battı. Dev bir elmas batar mı yoksa yüzer mi?
Batar.
1, 2, 3. Oh!
Battı.
Peki ya su balonları? Batarlar mı yüzerler mi?
Yüzer.
Kontrol et lütfen.
Bu yüzer.
Kola ne olacak?
Batar.
Kontrol edelim. 1, 2, 3, hadi. Oh, bak. <laughs> Bu yüzüyor. Açıp kontrol edelim, batıyor mu yoksa yüzüyor mu? Bu battı.
Evet.
Bu araba batar mı yoksa yüzer mi?
Batar.
Tamam, kontrol edelim. Ah! Hayır, bu yüzüyor.
Evet.
Oyun evini kontrol edelim.
Evet.
Tamam. 1, 2, 3, gidin. Oh! Battı.
Evet.
Neden bazı şeyler yüzer ve neden bazı şeyler batar? Cevap yoğunluk denen bir şeyle ilgili. Her şey göremediğimiz küçük parçacıklardan yapılmıştır. Plastik kaşık ve metal kaşık aynı şekil ve boyutlara sahiptir. Ancak metal kaşıktaki parçacıklar birbirine daha yakın. Suyun da bir yoğunluğu vardır. Metalin yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla olduğu için batar. Plastiğin yoğunluğu suyun yoğunluğundan az olduğu için plastik kaşık yüzer.
Bu deneyi beğendin mi?
Evet.
Batmak mı, yüzmek mi?
Batmak.
Yüzmek.
Selam. Smoothie meydan okuması yapacağız.
Evet.
Evet.
Meyveler.
Ve sebzeler. Aa evet. Ben birinciyim. Ananas. Güzel. Ananas severim. Ve ikincisi. Yam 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 yam. Havuç. <laughs> Havucu severim. İşte anne.
Hadi gidelim. 1, 2, 3.
Amazing. Om nom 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 nom. Amazing. Yum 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 yum.
Nefis.
Çok lezzetli.
So tasty.
Evet. Benim sıram.
Portakal.
Portakalı severim.
Ve ikinci kez.
Patates. Hadi.
Amazing. Oh no, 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 no. Amazing. Yum, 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 yum.
Çok lezzetli.
Oh no, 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 no.
Oo, lezzetli değil. Hmm?
No!
Oh.
Hayır.
Oo. Ben iyiyim.
İyi. Benim sıram.
Tamam hadi.
Aha. Turp maalesef.
Bir tane daha. Tamam.
Domates. Domates seviyorum.
Oh evet.
Amazing. Oh no, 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 no. Amazing. Yum, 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 yum.
Tamam.
Oh no, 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 no. So tasty.
Turp ve domates nefis değil. Senin sıran.
Tamam. Çileği severim. İkinci. <gasps> Brokoli.
No.
Hazır mısın?
Amazing. Oh no, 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 no. So tasty. Yum, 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 yum. DJ Niki. Oh no, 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 no.
Çok kötü.
Senin sıran.
Salatalık. Evet. Nefis.
Sıradaki.
Karpuz, karpuz severim.
Oh evet.
Amazing. Oh no, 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 no. Amazing. Yum, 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 yum.
Amazing!
Oh no, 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 no. So tasty.
Nefis.
Ne?
Benim sıram. Limon? Hayır. Hadi hadi hadi. Çift limon mu?
DJ Cherry. Amazing. Oh No, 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 no.
Oh.
Amazing. Yum, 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 yum.
Oh, deneyeceğim. İnanılmaz. Oh, hayır.
No, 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 no. So tasty.
1, 2, 3. Oh, yeter. Güzel mi? Nasıl?
Yaparım. Muz. Muz seviyorum.
Okay.
İkinci kez hadi.
Ejder meyvesi. Ejder meyvesini severim.
Oh, evet.
Amazing. Oh, no, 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 no. Amazing. Yum, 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 yum.
Senin için. Amazing.
Oh, no, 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 no.
Hı?
So
Nefis.
Çok lezzetli.
tasty.
Hey, hadi tekrar. Benim sıram. Bak. Yakala. <laughs> Hadi hadi hadi.
Acı biber. Evet. <laughs>
Oh. Biber yok. Hayır lütfen.
İyi şanslar anne.
Hayır. Yuhu.
Amazing. Oh, no, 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 no. Amazing.
Hayır hayır hayır.
Yum, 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 yum. Oh, no, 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 no. So tasty.
Sana yardım edeceğim.
Oh, bugün için daha fazla challenge yok.
Amazing. Oh, no, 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 no. So tasty. Yum, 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 yum. DJ Niki. Oh, no, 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 no.
Amazing.